Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Mehmet Türk. Bugün sizlerle 7. sınıf 2. ünite hücre organelleri ve mitoz bölünmelerle ilgili çalışma kağıtlarımızı, mayoz bölünmelerle ilgili aynı şekilde çalışma kağıtlarımızı yapacağız. Dikkatle dinleyin. İlk önce hücre kısmından başlayacağız. Hücre ve organellerden sonra ilerleyerek gideceğiz. İlk kısım bizim hücrenin kısımlarını doldurmamızla ilgili kısım. Hemen bakalım. İşaret edilen bölgelerde dolduracağız. Yani burada organellerin ve çekirdeğin içinde bulunduğu kısma sitoplazma denir. Bunu bilgi vermiş. Yani sitoplazma sorulmuyor burada. İçinin bütün alanını dolduran, o boşlukları dolduran maddenin adı sitoplazma. Biz işaret edilen yerlerin adını yazacağız. Şimdi mor, bu ne olduğunu bilmeyen yoktur. Çekirdek. Şu mor olan çekirdek bunun adı. Sonra bakıyoruz. En dıştaki sert yapının adı gösterdiği okla hücre duvarı olacak. Hücre duvarının bir iç kısmı hücre zarı, canlı olan kısım, seçici geçirgen özelliği olan hücre zarı canlıdır. Hemen şurada belirtelim. Bu cansızdır. Devam ediyoruz. Hücrenin dışını saran şu yeşil dokuma gibi olan, sarı olan dokuma gibi olan maddenin adı endoplazmik retikulum. Yani hücre içindeki aktarımı sağlayan, iletimi sağlayan yapılar. Hemen yanındaki şu kısım Golgi, paketleme ve salgı yapan organel. Şu küçük yeşil yeşil gösterilenlerin adı kloroplast. Çünkü bu bitki hücresi her şeyden önce. Kloroplast. Bitki hücresi olduğu için hem kloroplast hem mitokondrisi var. Şu kırmızı renkle gösterilenlerse renkler zaten temsili, birebir renkleri değil. Sadece farklı olduğunu görmek için renklendirilmiş. Bunun adı da mitokondri olacak. Büyük olan şu mavi tek ve büyük olan şeyin adı koful. Hatırlarsınız, kofullar bitki hücrelerinde tek ve büyük olurdu ama hayvan hücrelerinde çok olurdu ama küçük küçük olurdu. O yüzden bu şekilde dolduruyoruz burayı. Devam edelim. Evet, hayvan hücremizi dolduracağız şimdi. Yine aynı şekilde şu mor renkli olan, merkezde olan, içinde küçük de sarı olan yapı bu çekirdekçik zaten de buna girmeyeceğiz. Dışındaki yapının adı çekirdek. Kırmızı olan şu mitokondri.
Mitokondri. Hayvan hücrelerinde hücre zarı var sadece. Hücre duvarı yok. Hücre duvarı bitkilerde olan bir durum. Şurada gösterdiği, şu okla gösterdiği yerde hücre zarı olacak. Canlı olan. Yeşil küçük küçük olanlar koful. Çok sayıda gördüğünüz gibi. Hücrenin dışında yapıyı oluşturan endoplazmik retikulum, saran, madde iletimini sağlayan şu gösterdiğimiz yapıda Golgi olacak. Arkadaşlar. Evet, devam edelim. Devam edelim. Burayı yapalım. Üst taraf bir yanlışlık var orada. Hemen buraya geçelim. Evet, yukarıda verilen mitoz evreleriyle doğru şekilde sıralanışını yazınız demiş. Aşağıya yazacağız bunu. Kim doğru yazılmış? Sıraya bakacağız. Şimdi ilk başta kim olacak? Oradan başlayalım. Hatta en sondakini de bulabiliriz. Önce en sondakini bulalım. Bizim için daha faydalı olacaktır. En sondaki şu. Yani ayrılmış hali. Bir numara en sona yazalım. Kolaylaştırırız işimizi. Ayrılmadan önceki durumu ne olacak? 2 numara gibi olacak. Bildiğimiz yollardan gidersek her zaman daha rahat edersiniz arkadaşlar. O yüzden böyle gösteriyorum. 2 numara ayrılmadan önceki hali. İlk baştaki hiçbir şey olmadan önceki hali 3 numaramız. Yani içinde kromatin iplik haline bak, hiçbir şey yok. 3 numaraya koyduk. Sonra 3 numaradan sonra içindekiler kısalıp kalınlaşacak ve 5 numara haline gelecek. 5 numara haline geldikten sonra 7 numara şekline gelip ortaya düzensiz bir şekilde dizilecek. Sonra 4 numara gibi ortaya düzgün bir şekilde dizilecek. Sonra 6 numara gibi ayrılacak ama ondan önce bir kısmı atladık. Yok, atlamamışız, tamam. Aradaki kısımda şey olacak. 6 numaramız ayrılan kısım bir tane fazla çizilmiş sadece. Bu şekilde. Yani önce 3 numara, sonra 5 numara, sonra 7, 4, 6, 2, 1 şeklinde sıralanacak. Sıramız bu şekilde olacak. Evet. Doğru yanlışlarla ilgili kısımları yapalım. Mayoz bölünme çalışma kağıdına geçtik. Parça değişimi hem mitozda hem de mayozda gerçekleşir. Yanlış. Niye yanlış? Çünkü parça değişimi dediğimiz olay sadece mayozda olurdu.
Sadece mayozda. Mayozun ikinci aşamasında DNA eşlenmez. Doğru. Çünkü iki defa hazırlık aşaması olmaz. Mayozun ilk aşamasında hazırlık evresinde DNA kendini eşler. İkinci kısımda hazırlık olmadığı için eşleme yapılmaz. O yüzden bunu doğru diyoruz. Mayoz bitki hücrelerinde gerçekleşmez. Hayır. Mayoz çok hücreli canlılarda gerçekleşir. Yani bitki hücrelerinde de olur. O yüzden bu yanlış diyoruz. Mayoz sonucunda oluşan hücrelere genetik yapısı birbirinden farklıdır. Evet, bunu sağlayan neydi? Parça değişimi. Crossing over diğer adıyla. Bu kromozomlar arasındaki o belli bölgelerin renk değişimi oluyordu, hatırlayın. Bu onun yapısını değiştiriyordu geninin ve farklılaşmaya sebep oluyordu. Mayozun ikinci aşamasında mitoza benzer. Yani bu doğru diyeceğiz buna, şuna. Mayozun ikinci aşaması mitoza benzer. Evet, mitoza benzer yönü vardır çokla. İkinci mitoz diye de geçer genellikle. Birinci mayozda homolog kromozomla kutuplara çekilir. Evet. Homolog kromozom gerçekten arkadaşlar mayozla ilgili ne oluyorsa ilk aşamada oluyor. Yani mayozu mayoz yapan özelliklerin çoğu ilk aşamada. Homolog kromozomların ayrılması bu aşamada. Çünkü homolog kromozom ayrılması şu şekilde bir ayrılma. Kardeş kromatid ayrılması iki tane DNA parçasının tek tek, yani şu şekilde ayrılmaları. DNA parçalarının bu şekilde ayrılmaları. Ama diğerinde ise şu şekilde çapraz ayrılması, bu homolog kromozom ayrılması oluyor. O yüzden doğru söylüyor bu da. İkinci mayozda kromozom sayısı yarıya iner. Kromozom sayısı yarıya iner kısmı sıkıntılı. Niye? Çünkü bak ne dedik? Mayozu mayoz yapanların hepsi ilk aşamada. Kromozom sayısının yarıya inmesi de mayozun ilk aşamasında. Birinci mayozda. İkinci mayoz mitoza benzer. Mitozda kromozom sayısı yarıya iner diye bir şey var mıydı? Yoktu daha önce. Mitozda da kromozom sayısı sabit kalır. Aynı şekilde ikinci kısım, mayozun ikinci kısmı mitoza benzediği için kromozom sayısı yarıya iner diyemezsin. Sabit kalacak diyeceğiz burada. Yarıya inen kısım birinci kısımdır. O yüzden bu yanlış. Döllenme sonucunda kromozom sayısı değişmez. Hayır. Döllenme sonucunda kromozom sayısı n, n bir araya gelirler. 2n'lik bir zigot oluştururlar. Yani kromozom sayısı artmış olur aslında. O yüzden buna yanlış diyeceğiz. Mayoz ve döllenme kromozom sayısı nesiller boyu sabit kalması sağlar. Evet. Mayozla yarıya iner. Döllenme ile tekrar 2 n'e çıkar. Yani ilk başa dönmüş olur. Yani sabit kalmış olur. O yüzden buna doğru diyeceğiz. Mayozun ikinci aşamasında 2 hücre oluşur. Hayır. 4 tane hücre oluşacak. İlk aşamada 2 tane oluşur. O yüzden burada yanlış diyoruz. Evet. Devam. Evet. Gelelim sözcük tamamlama şeylerimize. Eksik harfleri tamamlamamız gereken bir oyunumuz var. Şimdi ne olduklarını bularak tamamlayacağız.
Üreme hücrelerinin birleşmesi sonucunda oluşan hücrelerdir. Neydi bu? Demin anlattık, zigottu. Şimdi zigot olduğu için nereden başlayacağız? Şuradan. Zigot şeklinde tamamlayacağız bunu. Dişi ve erkek üreme hücrelerinin birleşmesi olayına denir. Neydi? Döllenme. Şimdi buradan da tamamlayabilirsin aslında. Döllenme olmuyor. Tamamlayabildiğimiz taraftan döndüreceğiz. D nerede? Burada. Döllenme şeklinde tamamlayacağız. Bitki ve hayvanlarda üreme hücrelerinin oluşmasını sağlayan hücre bölünmesidir. Üreme hücrelerini oluşturan hücre bölünmesi kimdi? Mayozdu. Hemen buradan bakıyoruz. Mayoz olacak. Şuradan olmaz. Mayoz. Şu şekilde tamamlayacağız. Yani bu şekilde dönecek ok. Mayoz. Devam ediyoruz. Evet, hemen buraya bakalım. Üreme hücrelerinin birleşmesiyle oluşan hücrelerden biriymiş. Üreme hücreleri dediği sperm veyahut da yumurta olacak. Sperm burası. Bu da aynı şekilde yumurta olarak tamamlayacağız bunu da. Yumurta. Çok hücrelerde büyüme ve onarımı sağlayan bölünme çeşidi. Büyüme ve onarımı kim sağlıyordu? Mitoz sağlıyordu. Hemen tamamlayalım bunu da. Mitoz. Devam. Evet, mitoz mayozla ilgili ayrımları yapacağız burada. Kim kime aittir? Şey için alacağız. Yuvarlak için alacağız. Hemen seçelim. Kromozom sayısı yarıya iner. Kim yarıya indirir kromozomu? Mayoz yarıya indirir. Mitozun bu işle alakası yoktur. Tek hücrelerde üremeyi, çok hücrelerde büyüme onarımı sağlayan mitozdur. Oluşan hücreler ana hücre ile aynı kalıtsal yapıya sahiptir. Oluşan hücreler ana hücre ile aynı kalıtsal yapı. Neydi bu da? Mitozdu. Çünkü mayozda değişirdi. Farklı farklı olurdu. 4 hücreler birbirinden farklı. 4 hücre oluşur. 4 hücre oluşturan kimdi? Mayozdu. Kalıtsal çeşitliliğe neden olur? Mayozdu. 2 hücre oluşur. Mitoz. Vücut hücrelerinde gerçekleşir. Mitoz. Üreme ana hücrelerinde gerçekleşir. Mayoz. Üreme ana hücrelerinde hatırlayın gerçekleşerek üreme hücrelerini oluşturuyordu. Üreme ana hücreleri 2N'liydi. Üreme hücreleri N kromozomluydu. Oluşan hücreler ana hücreden farklıdır. Mayoz kesinlikle. Çünkü mitozlar birebir kopyasıdır. Aynısıdır. Mitoz ana hücreyle yavru hücre aynıdır birebirle. Parça değişimi gerçekleşir. Mayozdadır. Çok hücrelerde ömür boyu devam eder. Evet, mitozdur. Mitoz büyüme ve gelişme onların dediği için hepsinde ömür boyu devam eder. Parça değişimi gerçekleşmez. Mitozdur. Kromozom sayısı değişmez. Mitozdur. Kalıtsal çeşitliliğe neden olmaz. Mitozdur. Evet, devam.
Evet, tablolardaki kromozom değişimlerine göre biz mitoz mu mayoz mu bunu belirleyeceğiz. Olayımız neymiş? Başlangıçtaki mitoz, mayoz ve döllenme de olabilir. Bakacağız duruma göre. Başlangıç kromozom sayısı 42 iken sonraki kromozom 20'ye çıkmış. 21'e düşmüş. Yani mayoz olacak. Yarıya inmiş çünkü. 30 iken iki katına çıkmış. O zaman bu nedir? Döllenmedir. Çünkü artan durumlar döllenme, azalan durumlar mayozdur. 20-20 sabit kalmış. O zaman mitozdur. 21 42'ye çıkmış. Döllenmedir. Kedide 38 aynı kalmış. Demek ki bu da mitozdur. Aynı kalıyorsa mitoz, iki katına çıkıyorsa döllenme, yarıya iniyorsa mayoz. Buraya da bakalım. 16 16 sabit kalmış. Mitoz. 32 64 çıkmış. Döllenme. 78 39'a düşmüş. Mayoz. 6 12'ye çıkmış. Döllenme. 150'ye düşmüş. Mayoz. Evet arkadaşlar, 7. sınıf 2. ünite ile ilgili çalışma kağıtlarımızı bitirdik. Devamında bizi takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.